Hepinize selam dostlar. Ben Patron. Bugün sizlerle beraber tekrardan klasik mücadele oynuyoruz. Dostlar, bugün yeni nesil Logbait. Bir başlayalım. Şöyle bol şans diyelim. Rakip de eğitimci Memo yapmış ismini. <laughs> Çok seviyor galiba o isimleri. Şöyle arkadan bir elektro ruhu atalım. Korumaları şöyle bırakalım. Umarım o korumalar onu alır. Alamayacak gibi. Şöyle bir felaket kulesi. Felaket kulesini atmasaydık daha iyi olabilirdi. Barbar valini geciktirdi. O yüzden bizim için gayet güzel oldu. Bu arada dostlar, videolarımı seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, o felaket kulesi onu da eritecektir. Güzel bir şekilde. Ve erittirmedi. Şöyle bir korumalar atalım oraya. Tamam, bebek ejderi odaklanmış o. Bu arada dostlar, Clash of Clans'tan geliyor aklıma. O yüzden kusura bakmayın. Bazen aklımda kalıyor. Yavru ejder yerine bebek ejder diyebiliyorum. Rakip nedense hep yanlara doğru atıyor. En arkadan bir prenses atalım. Umarım büyüsü yoktur. Tam sağ taraftan gelmeyi düşündü rakip. Muhtemelen buradan Pekka atacaktır. Tamam. Valkyrie ile savunalım. Dediğimiz gibi Pekka'yı da attı rakip. Hemen ona bir elektro ruh. Tamam. Atmaya gerek yokmuş. Umarım gene kaçırır. Ve bu arada kaçırmadı ama ee, eline gelmedi. Şöyle bir prenses atalım. Prensesi öldüremez zaten. Öldürmesi bayağı bir zor. Şöyle Valkür atalım önüne. Tamam, o onu indirsin. Bayağı iyi olur. Şöyle bir elektro ruh. Bu arada rakibin mezarlığı varmış. Şöyle bir tomruk attım. Umarım onları durdururlar. Şöyle bir felaket kulesi. Tamam, çok güzel bir şekilde tuttuk.
Şuraya doğru atalım bu sefer de fıçımızı. Rakip ıskalasın. Bu arada keşke o Valkür'ü şey yapsaydık. Bir dakika dostlar. Şöyle bir elektro ruh. Tomruk. Orada kartlar bayağı bir birikti. Şöyle bir prenses. Şöyle bir felaket kulesi. Umarım mezarlığa atmadı. Tamam. Şöyle fıçı. Elektro ruhumuzu, ruhumuzu attık. Bu arada dostlar zehir attı rakip. Şöyle hemen tomruk. En arkadan bir valkür bıraktım. Korumalarımı bıraktım. Şöyle bir prenses. Elektro ruh. Elektro ruhu yanlış attık. Şöyle hemen roketimizi de atalım. Bitsin maç. İyi oyun diyelim. Güzel bir maçtı. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar tekrardan maçımıza başladık. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Tamam. Bu arada barbarlarla başladı. Muhtemelen ya Lav Tazı oynuyordur ya da destesini öğrenmek lazım. Şöyle bir prenses atıyorum. Ortaya doğru da bir valkür atacağım. Rakibimiz umarım Logbait, Logbait demişim. Lav Tazı oynamıyordur. Şöyle bir tomruk. Okunu attığı için fıçımı bıraktım. Tam iki tane yokmuş. İki tane büyüsü yokmuş rakibin. Şöyle bir prenses attım, korumalar. Bu arada sağ taraftan bayağı vuruyor. Sağ tarafı kaybettik. Canı çok az kaldı. Rakibin destesini bilmediğimiz için bizim için bayağı sıkıntı yarattı. Sağ tarafa bayağı hasar vurdu. Umarım da alabiliriz. Okunu atmıştı sanırsam, şöyle bir fıçımı yolladım. Elektro ruh. Oraya bir roket atacağım. Hepsi ölsün. Kaybetmemiş değiliz. Kazanacak da değiliz gibi. Şöyle bayağı arkadan prenses attım.
Oraya bir tomruk. Bir valkür. Elektro ruh. Tamam, güzel. Umarım ana kulesini açmaz. Tamam. Gayet güzel. Umarım o onları alır. Tamam, o bir kere bile vuramayacaktır. Oklarını kullanmıyor şu anda. E, Logbait oynadığımızı biliyor. Şöyle bir felaket kulesi atalım. Korumalar. Tomruk. Prenses. Rakip şu anda prensesimize, prensesimizden çok korkuyor. O yüzden sürekli prenses prensesi öldürüyor. Tamam, okunu yollamıştı. Şöyle bir korumalar atalım oraya. Hiç vuramasın. Tamam, oradan bir vuruş çıkarttık. Sağ tarafta ilerliyorlar bu arada. Bir tane vurdu. Bu arada almak üzere rakip. Aldı. Yapacak bir şey yok. Bir kere yenildik. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Sonraki maçımızdayız. Rakibimize şöyle bir bol şans diyelim. Bezdez geldi. Teşekkürler diyelim. Şöyle bir prenses atalım. Tamam. Prensesi şöyle korumalarla tutalım. Pre Elektro büyücüyü. Ona bir de iksir harcayacak. Tamam, güzel. Gayet iyi. Şöyle bir elektro ruh ve tomruk. Tamam, tomruğu öldü. Şöyle bir valkür. Bir de felaket kulesi. Bu arada o çok kötü oldu. Bayağı vuracak. Aşırı vurdu. Neredeyse kulemizi aldı açıkçası. İksir zararı bu yönden kötü dostlar. Biz de fıçı atalım. Tamam, kartop attık ama Valkür'e odaklanmıştı. Tamam, biz de fena vurmadık rakibe. Şöyle bir korumalar atalım. Şöyle bir elektro ruh. Hemen Valkür. Sol taraftan ilerlediler ve vurdular. Şöyle bir prenses atalım. Rakibin fıçısına karşı tomruğumuzu bekletelim. Kullanmayalım. Kullanırsak rakip saldıracaktır. Tomruk yap tomruk atalım oraya.
Tamam, oraya bir korumalar tekrardan. Korumalar gayet güzel bir şekilde temizledi. Muhtemelen oraya iksir harcayacak. Yoksa iksir harcaması vuracak. Tamam. Kartopu çıktı elinden. Hemen elektro ruh. Tamam, güzel, onu hemen köprüde kesmemiz güzel oldu. Ve iki ikisi de girdik yakından. Güzel açıkçası. Tamam, elektro e, ejder attı bu arada. Şöyle bir hemen. Bu arada o tomruk çok kötü gitti. Şöyle bir elektro ruh. Tamam. O onu aldı. Kar topunu atmıştı. Şöyle bir hemen fıçı. Bir de valkür atalım oraya. Tamam, güzel. Gayet iyi. üç taca ilerlemeden direkt sağdan ilerleyeceğim. Oraya da bir korumalar. Yapabileceği hiçbir şey yok. Dostum, artık salmalısın maçı. Şu, şöyle bir valkür. Bu arada sonunda tuttuk. Yoksa kulemizi öldüre yani kulemizi alabilirdi. Güzel maçlardı. Son bir hakkımız olduğu için yenisini açtık. Dostlar, umarım sevmişsinizdir videomu. Bu tarz içeriklerin gelmesi için like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Dostlar, şöyle e, klanımıza da gelebilirsiniz. Sizlerle beraber güzel bir şeyler başarmak istiyoruz. Umarım gelirsiniz. Videomu izlediğim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkça kalın. Bye.